Arkadaşlarım, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İlçe başkanımız konuşurken iktidar hedefini anlattı. Belediye başkanımız yerel yönetimlerdeki başarıyla genel iktidarın nasıl buluşacağını da anlattı. Ama ilçe başkanımız dedi ki biz bunları anlatıyoruz ama hem dört duvar arasında hem sokakta yaptıklarımızı göremediklerimiz de var. Size danışmak istiyoruz. Bu toplantıyı size danışmak üzere yaptık dedi. Ben sizin bildiklerinizi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yürüyüşündeki bildiklerinizi anlatmayacağım. Ama biz hükümet mi olacağız, iktidar mı olacağız, buna karar vereceğiz. Hükümet olacağımız aşikar, çok açık ve net. Şimdi biliyorsunuz birçok alanlarda hükümet oluyorsunuz ama iktidar olamıyorsunuz. Belediyelerin de bir kısım yerlerde kazanıyorsunuz. Kazandıktan sonra istediğiniz ölçüde tam anlamıyla halkın iktidarını kuramadığınız süreçler oluyor. Bunun nedeni biz kendimizi iktidara hazır hissetmiyoruz, hazırlamıyoruz. Hükümet olmaya hazırız. Cumhurbaşkanlığı kazanmaya hazırız. Bunda hiçbir tereddüt yok. Çankaya evinin önünü temizlemesi gerekiyor. Çankaya Köşkü'ne yeniden Kemal Kılıçdaroğlu o köşke oturacaksa o zaman bizim sokaklarımızda çocuklarımız öğretmensiz olmayacak. Hiçbir okulda kendini öğretmen olarak tarif eden bir densiz öğrenciye sen Alevi misin, Sünni misin sorma cesaretini gösteremeyecek. Hiç kimse okulda sen Kürtsün bunu konuşamazsın diyemeyecek. Bizim sokaklarımızdaki temizlikten benim anladığım ve algıladığım bu. Şimdi Çankaya ilçenin bugüne kadar yaptıklarına ek olarak yapması gereken bir şey var. 22 bin üye var. Şimdi 22 bin üyenin 10 bini hazır kıta şeklinde düğmeye bastığında otomatik olarak aynı sözü söyleyen, aynı eylemi gerçekleştiren bir örgütlenme modeline, çalışma tarzına ve mücadele anlayışına geçmesi gerekiyor. Eğer Çankaya İlçe Örgütü bunu yaparsa biz Kadıköy'e de örnek olacağız, Konak'a da örnek olacağız, Şırnak, Cizre'ye de örnek olacağız. Bunu başarabilecek, bunu hayata geçirebilecek tek örgüt Çankaya İlçe Örgütü. Bugünden genel merkezimizin, il örgütümüzün bu konuda Çankaya ilçeyi pilot bölge olarak ilan etmesi lazım. Bizim eğitim modelimiz ne olacak? Çankaya ilçede belediyemizin önderliğinde bu eğitim modelini hayata geçirmemiz lazım. Okul öncesi eğitime verilmeyen önemin nedeni 0-6 yaş arasındaki çocukların beyin gelişiminin %80'i gerçekleşir.
0-6 yaşa, bunlar Sibyan mekteplerine çocukları alıyorlar ya, son günlerde 0-4 yaş ve 4-6 yaşta Kur'an kursunu zorunlu tutalım diyorlar ya, bunun nedeni bugüne kadar bizim evde yetiştirdiğimiz çocukların beyinlerine hükmedemediler. Yani biz onların beyinlerinin %80'ini laik, demokratik, bilimsel ve kamusal bir anlayış etrafında yetiştirdik. Eğitim müfredatının müdahale kapasitesi de %10'u geçmiyor. Eğer biz bunun %80'ini inşa etmişsek, işte bunun için 100 yıldır eğitimde istedikleri başarıyı elde edemediler. Recep Tayyip Erdoğan'ın itirafı boşa değildir. Eğitimde biz istediğimiz hedefe ulaşamadık diyor. Ulaşamazsın. Bizim 10 yılda yaptığımızı, köy enstitülerin yaptığı inşayı senin söküp atman şansın yok. 7 düvel bununla başaramadı, sen mi başaracaksın? O zaman bizim yapmamız gereken iş Çankaya Belediyesi'nin kreşlerde verdiği eğitim modelini, yani okul öncesi eğitime doğru hızla kaydırmamızdır. 0-6 yaşta bu sorunu çözmemizdir. Çankaya Üniversiteler Kenti, Ankara Üniversiteler Kenti. Ankara'da hiçbir çocuk yurt sorunu yaşamamalı. Biz bu sorunun yaşandığını biliyoruz. Siyasal iktidar özellikle tarikatlara ve cemaatlere bizim çocuklarımızı peşkeş çekmek için yurt yapmıyor. Para olmadığı için değil, beceremedikleri için değil. New York'ta niye 37 katlı en lüks yurdu yapıyor da Ankara'da yapmıyor? Derdi belli. O zaman biz bu dertleri biliyorsak Çankaya ilçede şunu yapacağız. Bir, okul öncesi eğitime Çankaya Belediyesi'nin verdiği önemi 2 katına çıkartacağız ki geçen bir kreş açılışında başkanımız bunun sözünü verdi. Yetmez, yetmez, yapmamız gereken üniversiteye hazırlanan çocuklarımıza yönelik Çankaya Belediyesi'nin çok ciddi çalışmaları var. Eğitim birimi bir bütün olarak üniversiteye hazırlık konusunda çalışma yürütüyor. Bunu gençlik kollarımızla, üniversite temsilcilerimizle bir işbirliği halinde gerçekleştirmemiz gerekiyor. Üniversiteyi kazanan çocuk Ankara'ya geldiğinde gönül rahatlığıyla şunu diyebilmeli: Ben Çankaya'ya gidiyorum. Çankaya'ya gittiğimde ne yurt sorunum olacak, ne kampüste arkadaş sorunum olacak, ne de sevgilimle el ele gezebileceğim bir sokak kaygım olacak. Bu kaygılardan uzaklaşmış bir kent yaratmamız gerekiyor. Bunun için de bugüne kadar yürüttüğümüz örgütlenme modeliyle, mücadele tarzıyla, çalışma tarzıyla bunları hazır hale getiremeyiz. Benim ilçe örgütümüzden özellikle istediğim Çankaya'nın okullarında, özellikle Çankaya Belediyesi Duvarını yapıyor. Basket sahasını kuruyor. Voleybol sahasını kuruyor. Her türlü boya badana işini yapıyor. Ama yapamadığımız Çankaya Belediyesi'nin yapma konusunda o konuda etkili olmak istese de yetkisi olmadığı için okul içine giremiyorlar. Okulun içine girecek olan bizim Çankaya İlçe Örgütümüz. Kimle girecek? Okul Aile Birliği ile girecek. Okul aile birliklerini örgütleyerek muhtarlarla birlikte kol kola verirsek okulların hiçbirinde bizim çocuklarımızı mezhepten dolayı hiç kimse yargılayamayacak. Bizim çocuklarımızı kimliklerinden dolayı hiç kimse yargılayamayacak. Bizim çocuklarımıza hiç kimse hurafe eğitimi sınıfta veremeyecek. İktidar olmanın yolunu Mustafa Kemal Atatürk bize çok net göstermiştir. Önce öğretmenlerin şurasına katılmıştır. Daha sonra dönüp Cumhuriyeti kurmuştur. Cumhuriyeti yaşatmanın yolu, Cumhuriyeti yaşatacaksak ki yaşatacağız. Mustafa Kemal Atatürk'ün iki emaneti var dedi başkanımız. Doğru. Biri Cumhuriyet, biri Cumhuriyet Halk Partisi. İkinci emanetin görevi, bugün en büyük görevi Cumhuriyet devrimlerini ve Cumhuriyeti yaşatma görevidir. Bu da sokak sokak, apartman apartman örgütlenmekten geçiyor. Hiç kimse şu kaygıya kapılmasın. Bu seçimleri kazanacağız, hükümet olacağız, iktidar olacağız. Çankaya İlçe Milli Eğitim Müdürün hazır mı? Var mı? Okul müdürlerin hazır mı? Var mı? Bu müfredatı, bunları hazır hale getirelim. Yarın A okuluna kimi müdür yapacağız tartışmasını yaşamayalım. Bence Çankaya Belediye'mizin yetiştirdiği kadrolar iktidarımızda bize yol gösterecektir. Ben bu konuda başarılı bir sürecin yeni başladığını düşünüyorum. Bir yılımız var. Bir yıl içerisinde bu hazırlıkları bir bütün olarak yapmamız lazım. Üniversitedeki arkadaşlarımız ve gençlik kollarındaki arkadaşlarımızın yanında onların emirlerinde çalışmaya hazır olduğumu bilsinler. Bir öğretmen olarak onların yanındayım. Bir devrimci olarak onların yanındayım. Milletvekili olarak da parlamentoda taleplerini taşımaya hazırım. Yolunuz açık olsun. Başarınız daim olsun diyor. Saygılar sunuyorum.